Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir kutu açılım bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, söylediğim vlog kamerası geldi. Ee, onu açacağız şimdi. Biraz odam dağınık. Ee, silah atışları yaptım. Hadi başlayalım. Burada bana yoldaşlık edecek arkadaş. Şu Charlie derken, heh, şu Charlie. Yani bu arkadaş. Arkadaşlar, Outlast'ı bitirdim. Ekran kağıdı yaptım yani, düşün. Şimdi arkadaşlar ben hmm, açmaya başlayayım. Bir dakika. Anka yazmışlar. Ankar. Hadi başlayalım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi e, hiç buna buna gerek yok. Pardon, pardon, kapatmış. Aha, yırttım. Dırım, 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 dırırırım. Aha, bu kadar. Dırım, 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 dırırırım, rım, rırım, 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 rırırım, rırım, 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 rırım. İşte yeni vlog kameramız. Hayırlı ve uğurlu olsun. İşte şarj aleti, marz aleti. Ha, şurada takma şeyi. Takalım hadi.